Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Natan kahramanı orijinal sunuculara geldi. Birçoğunuz kahramanı birçok teçhizatla birlikte, amblem set ayarıyla birlikte, yetenekle birlikte test edeceksiniz. Ama biliyorsunuz bu tarz kahramanlar test sunucularına çok önceden geliyor ve test sunucusuna sahip olan oyuncular bu tarz kahramanları birçok formasyonda, birçok özellikle test ediyor. Biz de bu videoda ne yapacağız? Test sunucusundaki global oyuncuların Natan kahramanında neler kullandığını hep birlikte test edeceğiz. Hemen şöyle kahramanlara gelelim. Natan'ı seçelim. Şu andaki arkadaşımız test sunucusunda global 1. Peki bu oyuncu ne kullanmış Natan'da, hızlı bir şekilde inceleyelim. Ekipman kontrolüne bakalım. Baktığımız zaman ilk 5'i inceleyelim, yeter bize, az çok görürsünüz neyin ne olduğunu. Vahşi Savaş'ın öfkesini çıkmış, büyü botu çıkmış, esrarlı botlar, hemen peşine kırmızı fantom, umutsuzluk, fırtına ve ölümsüzlük almış. Yetenek olarak ışınlanmayı seçmiş, sonra da nişancı amblem setinin cesaret olanını kullanmış, peşine kaderi kullanmış ve ortadaki elektrik ışınını kullanmış. Bu şekilde Natan kahramanını donatmış ve kazanma oranı da %86 arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde ikinci sıradakine bakalım. Farklı kombinasyonlar deneyen var mı? Buraya da baktığımız zaman cesaret botlarını görüyoruz. Değişik olarak canavar avcısı kılıcı var. Sonrasında altına asa var. Komple değişikmiş ölümsüzlük dışında. Bozulma tırpanı var. Doğa rüzgarı var. Bir de ölümsüzlük var. Yine aynı şekilde yetenek olarak ışınlanma seçmiş. Global ikinci oyuncu büyü amblem setiyle girmiş ve hareket hızı, gözlemleme ve para veren gizemli market yeteneklerini seçmiş. Bunun da kazanma oranı %70 arkadaşlar. Hemen global üçüncüye bakalım. O neler yapmış. Evet, bu arkadaşımızın teçhizatları global 1 ile hemen hemen aynı. Sadece şu ayakkabı değişik. Onda da saldırı hızı veren ayakkabı almış. Yetenek olarak da kalkan almış ve suikastçı amblem setini kullanmış. Onda da ustalık, ölümcül ve öldürme çılgınlığını girmiş. Yetenek puanı olarak bu şekilde ayarlamış. Hemen global 4'e bakıyoruz. Onun da ekipmanlarında yine yetenek olarak ışınlanma var. Amblem setlerine baktığımız zaman farklı olarak hasım pençesini görüyoruz. İlginç bir şey olmuş. Nişancı amblem setiyle girmiş. Yetenek puanlarını da cesaret, sürat ve silah ustası olarak ayarlamış. Farklı bir yetenek kombinasyonu denemiş diyebiliriz. Hemen 5.ye bakalım. Şöyle birkaç tane daha göstereyim. Bak bu çok değişik. Teçhizatlar aynı ama amblem ve yeteneği farklı ayarlamış. Ormancıya göre ayarlamış. Eğer Natan kahramanını ormancı olarak oynamayı düşünen arkadaşlar varsa belki bu sizin için iyi bir rehber olabilir. Hareket hızı girmiş. Beceri can çalması olan kana susamışı almış yetenek olarak ve öldürme çılgınlığı girmiş.
Bunu kullanabilir ormancılar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Orijinal sunuculara yeni gelen Natan kahramanını uzun süredir test sunucusunda kullanan global oyuncuların kullandıkları teçhizatları, yetenekleri yani savaş büyülerini, amblem setlerini ve amblem set ayarlarını sizlere gösterdim. Şunu da kısaca belirtmek istiyorum. Hiçbir zaman sabit bir teçhizat diye bir şey yoktur. Savaş alandaki gidişata göre çıkmanız gereken teçhizatlar değişkenlik gösterebilir ve sizin oyunculuğunuza göre seçeceğiniz yeteneklerde değişkenlik gösterebilir. Bu videoyu hazırlamamdaki amaç önceden kahramanı kullanan insanların neleri kullandığını sizlere göstermek. Umarım sizler için iyi bir rehber olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.